Çürümüş kapak kaynak yapılmış. Kaynak yapıldıktan sonra su kanalları açılıyor. Yenisindense kaynak yapmak yarı yarıya düşük maliyet değil mi?
Evet.
Normal atıyorum 5000 liraysa böyle 2500 liraya mı olur?
Yok. O kadar bile değil.
O kadar üçte bir.
Üçte bir parası.
Üçte bir parasına kaynak yapılıyor. Sonra taşlama işlemi. Neyin kapağı bu abi?
Alfa. Alfa Romeo.
Ama bütün kapaklar için aynı işlem.
Evet.
Kaynak yerleri belli oluyor. Antifriz yüzlükten değil mi abi?
Evet.
Antifriz kullanılmadığı için.
Bir de yaramaz antifriz.
Evet. Su geçen her yer çürümüş.